Merhaba arkadaşlar. Cizre Sınav Okulları ve Baki Hoca Eğitim Kurumu adı altında hazırlamış olduğumuz soru çözümleriyle devam ediyoruz. Bugünkü konumuz fiziksel ve kimyasal değişimler, bir de kimyasal tepkimeler olacak. İlk önce fiziksel ve kimyasal değişimlerle başlayalım biz. İlk sorumuz, yukarıda verilen olaylardan hangilerinde maddenin yalnızca dış görünüşü değişir demiş. Yalnızca dış görünüşü değişiyorsa bu bir fiziksel değişimdir. Fiziksel değişim. Yani bizden fiziksel değişim olanları istiyor. Baktığımız zaman bir yağmurun yağması bir hal değişim olayıdır. Fizikseldir. Kağıdın yanması iç yapısında bir değişiklik meydana gelir. Bir de yani kimyasal değişim. Yumurtanın pişirilmesi kimyasal değişim. Mumun erimesi, o da gene hal değişimi olduğu için bir fiziksel değişimdir diyor. Bizden fiziksel değişim olanları istiyor. 1 ve 4 öncülümüz fiziksel değişimdir. İkinci sorumuz, yukarıdaki metne göre Burak'ın şahit olduğu olaylardan kaç tanesi fiziksel, kaç tanesi kimyasal değişime örnektir? Burak akşam yemeği için annesinin verdiği alacak listesiyle bakkalın yolunu tutmuştur. 1. İlk sırada kıyma vardır. Fakat kıyma hazır bulunmadığı için kasap etleri makineye atarak kıyma haline getirmiştir. Bu yalnızca dış görünüşünde bir değişiklik meydana geldiği için birincisi fiziksel değişim. 2. Daha sonra ekmek almak için fırın kısmına geçmiş. Burada ekmekçinin hamurları fırına atarak pişirdiğini görmüştür. Bu da nedir? Kimyasal değişim. Eve geldiğinde annesi kıymayı baharatla karıştırarak bir harç hazırlamış ve harca şekil vererek köfte yapmış. Şekil vererek köfte yapmış. Bu nedir? Fiziksel değişim. Annesi sonra da köfteleri tavada kızartmış. Neymiş? Kimyasal değişim. Son olarak babası eve gelip annesinin pişirdiği yemeğin yanına salata malzemelerini doğrarak, bu da nedir? Sadece dış görünüşünde bir değişiklik meydana geldiği için fiziksel değişim. Kaç tanesi fiziksel, kaç tanesi kimyasal bakalım. Baktığımızda 1, 2, 3. 3 tanesi fiziksel, 1, 2 tanesi ise kimyasaldır. Baktığımızda kimyasaldan 2 tane var. Fizikselden de 3 tane. Doğru öncülümüz A şıkkı. Üçüncü sorumuz. Yukarıdaki verilen değişimlerden hangilerinde maddenin kimliği değişmez? Maddenin kimliği değişmez diyorsa bu nedir? Fiziksel değişimdir. Fiziksel değişim. Peki burada kimlik deyince neyi kastediyor? Kimlik deyince yani rengi, kokusu, tadı, bu gibi özellikler değişmiyor. Bu da nedir? Fiziksel değişimdir. Fiziksel değişim olanları bulacağız. Bir, tahtanın kırılması demiş. Fiziksel değişimdir.
Patatesin doğranması fiziksel değişim. Etin kokması hem iç yapısı hem de dış yapısında bir değişiklik meydana gelir. Kimyasal değişim. Sütten yoğurt yapılması kimyasal değişimdir diyoruz. Hangileri fiziksel değişimdi? 1 ve 2. Dördüncü sorumuz. Yukarıdaki değişimlerden hangileri hal değişim sonucu oluşan fiziksel değişiktir? Buna dikkat edelim. Hal değişim sonucu demiş. Kağıdın yırtılması evet fiziksel değişim fakat hal değişim sonucu değil. Karın yağması fiziksel değişim, hal değişim sonucu olur. Elimize döktüğümüz kolonyanın uçması yani buharlaşma hal değişim sonucu olur. Fiziksel, o da hal değişim. Demirin paslanması kimyasaldır. Baktığımızda 1, 2, 3 fiziksel değişim fakat bizden hal değişim sonucunu oluşan fiziksel değişiklikler istemiş. Onun için 2 ve 3. öncülümüz hal değişim sonucu oluşmuştur. 5. soru. Fiziksel değişimler hakkında hangi öğrencinin verdiği bilgiler hatalıdır? Hangi öğrencinin verdiği bilgiler hatalıdır demiş. Umut, maddenin kimliğinin değiştiği olaylara fiziksel değişim denir. Maddenin kimliği yani rengi, kokusu, tadı değişiyorsa kimyasal değişimdir. Kimyasal. Hal değişim olaylarının tamamı fiziksel değişime örnektir. Doğru. Bu erimedir. Donma, buharlaşma, yoğunlaşma, kırağılaşma, süblimleşme bunların hepsi fiziksel değişimlere örnektir. Hamurun mayalanması fiziksel değişime örnektir. Hamurun mayalanması kimyasal değişime örnektir. Hangileri hatalıdır demiş. Umut ile Asım'ın söyledikleri hatalıdır. Altıncı sorumuz. Yukarıda verilen aşamalarda hangilerinden madde kimyasal değişime uğramıştır? Kimyasal değişime uğramıştır. Yani hem iç hem de dış yapısında bir değişiklik meydana gelmiş. Evlerimizde kullandığımız salçanın domatesin oluşumundan başlayarak evimize ulaşıncaya kadar geçirdiği basamaklar aşağıdaki gibi verilmiştir. Bakalım. Domates bitkisi meyvelerini oluşturur. Bu nedir? Kimyasal bir değişimdir. Domatesleri toplanıp kasalanır. Kasaya koyuyor. Herhangi bir değişiklik olmuyor. Fiziksel. Domateslerin ezilip püre halinde dış görünüşünde bir değişiklik oluyor. Fiziksel. Ezilen domatesler salça yapmak için koyulaşana kadar pişirilir ve soğutulur. Kimyasal bir değişim sonucu oluşur. Hangisi kimyasal değişime uğramıştır diyor. 1 ve 4. öncülümüz kimyasal değişime uğramıştır. 7. sorumuz.
Aşağıda verilen örneklerden hangisi Ahmet'in verdiği örnekle aynı gruptadır? Şimdi ilk önce Ahmet'in verdiği örneği bir bulalım. Ahmet fiziksel ve kimyasal değişimler konusuyla ilgili aşağıdaki örneği veriyor. Yoğurt ve suyu karıştırarak ayran elde etmek. Şimdi bu nedir? Burada yoğurt ve suyu karıştırdığın zaman bir süre sonra o yoğurt ne olacak? Dibe çökecek. Yoğurt dibe çöktüğü için su üstte kalır. Bunları ayırt edebiliriz. Bu nedir? Bu bir fiziksel değişimdir. Fiziksel değişim. Yani Ahmet'in söylemiş olduğu örnek fiziksel değişimdir. Bizden de fiziksel değişim olanı istiyor. Baktığımızda balkon demirlerin paslanması, paslanma kimyasal. Sütün ekşimesi kimyasal, iç yapısı değişiyor. Suyun buharlaşması, bak hal değişim olayı. Bütün hal değişim olayları fizikseldir. Elmanın çürümesi iç yapısında bir değişiklik hem de dış yapısında kimyasal. Fiziksel olan öncülümüz C. Aşağıdakilerden hangisinde numaralandırılmış olarak verilen değişimlerin gruplandırılması doğru olarak verilmiştir? Kayanın kum haline dönüşmesi fiziksel, demirden anahtar yapılması fiziksel. Yani aynı şekilde bunu da düşünebiliriz. Altından bilezik yapılması gibi. Sütün peynire dönüşmesi kimyasal. Üzümden sirke suyu elde edilmesi kimyasaldır. 1 ve 2. öncülümüz fiziksel değişim. 3 ve 4 ise kimyasal değişimdir. 9. sorumuz. Yukarıdaki tabloda fiziksel ve kimyasal değişimler karşılarındaki örneklerle eşleştirilmiştir. Ancak tablo hazırlanırken hata yapılmıştır. Tabloda yapılan eşleşmenin doğru olması için hangi iki olay yer değiştirmelidir? Kimyasal değişim olanlar ve fiziksel değişim olanlar, iki tanesi hata yapılmış. Bu hatanın giderilmesi için hangilerinin yer değiştirilmesi gerekir? Meyve ve sebzelerin çürümesi kimyasal değişimdir. Doğru. Odundan talaş elde edilmesi fiziksel değişimdir. Doğru. Camın kırılması. Camın kırılması kimyasal değişim değildir. Fiziksel değişimdir. Bunun buraya gelmesi gerekiyor. Yani 3 değişecek. Ekmeğin doğranması fiziksel değişimdir. Doğru. Mum fitilin yanması kimyasal değişim. Doğru. Çivinin paslanması kimyasal değişimdir. Fakat burada fiziksel değişim diye belirtmiş. Bunun da kimyasal değişim olması gerekiyor. 3 ve 6'nın yer değiştirmesi gerekiyor. Fiziksel ve kimyasal değişimler bu kadar yeterlidir. Şimdi kimyasal tepkimelerle ilgili Birkaç tane sorumuzu yapalım. Kimyasal tepkimeler. İlk sorumuz, Zeynep bir kimyasal tepkimede maddenin değişebilen ve değişmeyen özelliklerini aşağıdaki gibi kartlara yazarak gruplandırmıştır. Buna göre Zeynep'in yaptığı gruplandırma ile ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi doğrudur demiş. Değişebilen özellikler işte demiş toplam atom sayısı, toplam atom cinsi, toplam kütle, bunlar değişmez. Değişmeyenler değişmez. Bunlara ekstradan şey de diyebiliriz. Toplam proton, nötron, elektron. İşte hatta buraya yazalım. Buraya yazalım. Toplam proton, nötron, elektron. Bunlar nedir? Değişmez. Yani buradaki özellikler değişmeyecek. Fiziksel özellikler değişebilir. Değişebilen özellikler mesela şey de diyebiliriz. Aynı zamanda molekül sayısı korunmayabilir. Ya da hacim korunmayabilir. Kimyasal özellik korunmaz diyebiliriz. Yani bu özelliklerin yer değiştirmesi gerekiyor. Baktığımızda değişebilen ve değişmeyen özellikler karıştırmıştır. Doğru öncülümüz B olması gerekiyor. İkinci sorumuz, yukarıda bir kimyasal tepkime ait tanecik modeli verilmiştir. Buna göre soru işaretiyle gösterilen yere aşağıdaki tanecik modellerden hangisi getirilmelidir? Bir önceki sorumuzda da verilmiştik. Atom sayısı ve atom cinsi her zaman korunur. Bunlar değişmez. Atomun cinsi, atom sayısı her zaman korunur. Bunlar değişmez. Yani biz buraya ne diyorduk? Girenler. Burada ise oluşanlar, yani ürünler. Yani girenlerde hangi atom varsa ürünlerde de o atom olmak zorundadır. Baktığımızda girenler kısmında 4 tane küçük siyah toplar var. O zaman ürünler kısmında da 4 tane siyah top olması lazım. Evet, 1, 2, 3, 4 doğru. Baktığımızda ürünler kısmında bir tane büyük siyah top var. O zaman burada da bir tane büyük siyah topun olması gerekiyor. Daha sonra baktığımızda 4 tane de ürünler kısmında da 4 tane küçük top var. O zaman girenler kısmında da 4 tane topun olması gerekiyor beyaz renkten. Dönüp baktığımızda A şıkkı değil. Bir tane büyük siyah top, 4 tane de küçük beyaz top olması lazım. B şıkkı da değil. C'de 2 tane büyük siyah top var. Olmaz. D'de bir tane büyük siyah top. Evet. 4 tane de küçük beyaz top olması lazım. Baktığımızda bir tane büyük siyah top, 4 tane de beyaz küçük toplar var. 1, 2, 3, 4. Doğru öncülümüz D şıkkı.
Aşağıdaki tabloda bazı olaylar verilmiş ve bu olaylardan kimyasal tepkime sonucu gerçekleşenlerin bulunduğu kutucukların boyanması istenmiştir. Aslında bizden kimyasal değişim geçiren maddeleri istiyor. Kimyasal değişim geçiren maddelerin boyanmasını istiyor. Baktığımızda erime bir hal değişimi olduğu için fizikseldir. Çürüme kimyasal değişimdir. Patlama kimyasal, ekşime kimyasal değişimdir. Çözülme fiziksel değişim, parçalanma fiziksel değişim. Kimyasal değişim olan olaylarını bizden taranmamızı istiyor. Kimyasal değişim olanları taradığımızda doğru öncülümüz A şıkkı olur diyoruz. Dördüncü sorumuz. Mete kapalı bir kapta gerçekleştirdiği deneyinde X ve Z maddelerini karıştırdığında kabın ısındığını ve sonuçta Y maddesinin oluştuğunu gözlemliyor. X ve Z maddesini karıştırmış, tepkime sonucunda Y maddesi olmuş. Başlangıçta X ve Z ile sonradan oluşan Y maddesinin kütlesini ölçüp defterine kaydeden Mete'nin ölçümleri aşağıdakilerden hangisi olamaz? Daha önce de söylemiştik. Toplam kütle her zaman korunur. Yani ürünlerde ne kadar kütle varsa girenlerin de kütlesini o kadar olmak zorundadır. O zaman X artı Z eşittir Y diyebiliriz. Şimdi öncüllerimize bakalım. A şıkkı X ile Z'nin toplamı bize neyi vermesi lazım? Y'yi vermesi lazım. Baktığımızda 38 artı 7 45. Y'yi verdi mi? Verdi. O zaman bunda bir sıkıntı yok. 21x artı Z kaç olur? 56. Y'yi verdi mi? Verdi. Bunda da bir sıkıntı yok. 17x artı Z 29. Toplandığımızda 46 ediyor. Fakat o ne demiş? 12 demiş. Demek ki bu olamaz. Diğer öncülümüze bakalım. X 117 artı Z 52. Topladığımızda 169. Doğru mu? Doğru. Yanlış öncülümüz C şıkkı olacak. Son sorumuz. Kapalı bir kapta yapılan bir deneyde M ve N maddelerin tepkime sonucu K ve L maddeleri oluşmaktadır. M artı N tepkimeye girmiş. Tepkime sonucunda K artı L olmuş. Hatırlayın. Girenler Bu ise ürünler. Kimyasal tepkimede her zaman girenlerin sayısı azalır. Ürünlerin sayısı ise artar. Grafiğe baktığımızda K ve L'nin sayısı artmış, ürünler. N'nin sayısı azalmış. O da girenler kısmında olacak. Şimdi başlangıçta her zaman bunu yapsak yanlış yapmazsınız. Başlangıçta harcanan ve bir de ne olur? Sonuç. Baktığımızda N'de başlangıçta ne kadar varmış? 52. K ve L'de başlangıçta var mı? Yok. Burada bir şey diyor. Buna göre başlangıçta kütlesi 36 gram olan M. M'nin başlangıçta kütlesi ne kadarmış? 36. Şimdi baktığımız zaman sonuç olarak K ve L'de ne kadar olmuş? K'dan 45. L'den ise 17. N'nin tamamı bitmiş. N'nin tamamı bitmiş. Bizden tepkime sonunda kap içerisinde kaç gram kalmıştır? M'den istiyor. Kaç gram kaldığını bilmiyorum. X diyeceğim. Şimdi her zaman kütle korunur dedik. Başlangıçta ve sonuçta oluşan kütlelerin toplamı birbirine eşit olması lazım. Yani 36 artı 52 eşittir. Tepkime sonunda oluşan maddeler X artı 45 artı 17'ye eşit olması gerekir. 36 artı 52 88 eşittir. X artı 45 ile 17'yi topladığımızda 62 oluyor. Daha sonra 62'yi bu tarafa attığın zaman X burada ne kalır? 26. Demek ki tepkime sonucunda M'de kaç gram? 26 gram kalır diyoruz. O zaman M'de ne kadar? 26 gram. Doğru öncülümüz D şıkkı olacak. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.